Günaydın. Selamun aleyküm. Herkese hayırlı sabahlar diliyorum. Başta benim bir tanecik oğluma. Nasılsın Aras'cığım?
Tamam sonra.
Açtın mı anneciğim şark köşesini? İlk görevin yerine getirdin. Aferin sana. Şimdi bunların hepsini birer tane masaları dağıt anneciğim. Hadi tatlım. Hadi yakışıklı oğlum benim. Aras bugün bana yardıma geldi. Ayakları çok yaralanmış. Sivrisinek ısırdıkça o da tutuyor, kaşıyor. Kaşıyınca tırnaklarını da daha dün kestim. Tırnakları da uzundu. Tabii o benim ihmalim. Çünkü iki gündür buralarda ben de akşamlara kaldım. Perperişan oldum. Oğlumla da ilgilenemedim. Tırnakları uzayınca da e, o sivrisinek ısırıklarını kaşıyor ve tabii ki yara ediyor. Bacakları hep yara içindeydi. Dün akşam güzelce onun tırnaklarını kestim. Ondan sonra e, vücuduna komple krem sürdüm. Gece benimle beraber uyudu. Oy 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 oy. Oy. Portakal sıkacağım. Nasılsınız? Bugün günlerden cumartesi. Burada benim dünden soyup bıraktığım suyunu sırkıtmasını beklediğim soğan var. Bugün harç karıştıracağım. Bugün yine mantı günümüz tabii ki. Çalışkanlığımız gene üstümüzde. Olmazsa olmaz. Şimdi buradakiler temiz. Bulaşık makinesindekiler temiz diyebiliyorum. Aynen. Bunların hepsi boşaltılacak. Bayağı bir bulaşık işim var. Çay suyu koydum. Şimdi çay torbalanacak. Yani boneliyorum ya çayları kullanımlık. O işim var, onu halledeceğim. Ondan sonra buraya tabii ki tabak kaşık takviyesi lazım. Onu yapacağım ama şunu önce kurtarayım. Çünkü bunun suyunu akıtmadan onun içine oturtmam lazım. Heh. Ondan sonra tatlı bebeğim hallettin mi? Yapma anneciğim. Böyle eline bir lastik almış. İki gündür. Dün Ezel'le bayağı güzel vakitler geçirdi benim oğlum. Ezel, Ezel de özlemiş abisini. Giderken ağlaya ağlaya gitti. Aras, Aras nasıl ağladı yazık. Aşkım benim. Diyorum ki Aras sana bir iki günlük kıyafet hazırlayayım, çanta hazırlayayım. Git dayında kal diyorum. He? Yok diyor. Ezel'le zaman geçir diyorum. Yok diyor. Buraya gelsin burada görüşelim diyor.
Evet diyorum ama uyumak istemiyor.
Oy tamam, uyumaya evimize geri gelirsin. Bütün gün zaman geçirirsin, uyumaya eve geri gelirsin. Mustafa amca uğradı. Gitti. Şey, balığa gitti o. Ee, şey aldı, malzemelerini aldı.
Olur mu?
Şimdi evet aşkım. Anneciğim şuradan bir koli bana su getirir misin? Suyu dolduralım hemen dolabımıza sabahtan. Bugün kola teslimatı var. Çünkü görüldüğü üzere kola mola hiçbir şey kalmadı.
Ondan dolayı biz de kolayı, kutu kolayı falan fazladan söyledik erken bitiyor diye. Şuraya şimdi suları dizeceğim. Ondan sonra e, füstileri dizdim. Şuraya Fanta dizeceğim.
Anne yırtılıyor poşet.
Koy bir tane. Bir tane daha getir. Hani, ya da bir tane yeter mi acaba bakayım.
Yeter yeter.
Ama anca bir tane alır. Ondan sonra yani bizde durum bu. Sprite, Fanta burada. Bunları stoklayacağım. E, maden suları falan açıyorum, koyuyorum. E, ayranları bir yer bulmam gerekiyor. Al anneciğim, al aşkım. Al aşkım, hiç yorma kendini. Al. Yavaşça şuradan yukarıdan kesecek. Öyle değil bir tane. Bak öyle değil anneciğim.
Bekle anne bekle. Sen sen bana sen bana bırak.
Anneciğim aslında bu. Ben sana bırakıyorum anneciğim. Heh. Heh. Erken geldim. E, çünkü artık Yusuf'u beklemek zorunda değilim. O da motoruyla gelsin değil mi? Ben erken uyandım. Erkenden geldim çünkü hamur işim var. Şu işleri toparlayayım ki mutfağa geçeyim istedim.
Anne, anne arkadaşlar biliyor mu yine motoru aldığını?
Evet, evet, evet. Sen beğendin mi motorumuzu?
Çok güzel.
Ee, onun dışında her şey yolunda. Dün akşam gittim kayınvalidemle de birazcık oturduk. Kayınvalidem motor ilk defa dün gece gördü. Çok beğendi, çok sevindi. Borca girmeden dedi hiçbir şey sahibi olunmuyor kızım dedi. Allah kazasız belasız kullanmayı nasip etsin dedi. Bunu tabii ki herkes söyledi. Herkes çok sevindi. Herkes bizim adımıza. Öyle.
Ya burada karınca ölmüş.
Şimdi
Siz şey yerleştireceğiniz diye.
oy, karınca ölmüş mü?
Vallahi.
Ee, şurada altta kuru çay var. Yani e, normal çay. Bunu boneleyip torbalayıp buraya koyacağım. Ama o iş için şimdi acele etmeyeceğim. Ondan önce işlerim var. Dolap doldurmam gerekiyor. Ee, radyo açalım. Heh. Ben bir bahçe... Ay.
Neden çiğ börek kokuyor?
Ne aşkım?
Neden çiğ börek?
Mutfakta şey e, soğan kokuyor anneciğim. Sana çiğ börek kokuyormuş gibi geliyor. Bunları ben genelde tepsilerde bırakmıyorum. Şuraya koyuyorum ki sularını iyice akıtsın diye. Ee, ben bir bahçe kontrolü yapayım. Çünkü annem diyor ya her zaman önce müşterinin girip oturacağı yerler derli toplu olsun. Şöyle bir bakalım. Evet, oğluşum küllükleri de dağıtmış. Baharatlıklarla şekerleri de şöyle yan yana koyduk mu her şey bir arada gayet iyi olacak. Gelirken ekmek aldım, dört tane tazecik. Yusuf geldi, şu şeyleri açtı, tenteleri, şemsiyeleri açtı. Bu biraz güç isteyen bir iş. Ondan sonra gitti dükkanını açmaya. E, dükkanını açar geri gelir kahvaltımızı yaparız. Ama ben önce bir kahvaltı hazırlayacağım. Kahvaltıdan da önce benim şu güzelim motorumun üzerine bir şeyi örtmem lazım. Güneşin altında bekliyor gene. E, normalde ben şuraya gölgeye alıyorum motorumu ama niye almadım? Çünkü e, şimdi annem yok ya. Bugün anneme dedim birazcık anne dinlen. Dün açılışı yaptı, kapanışı yaptı. Bayağı yoruldu o. Dedim sen dinlenebildiğin kadar dinlen.
E, ben buradayım. O yüzden annemin motoru olmayınca servis paket falan çıkarsa onları götürürüm diye e, motorumu eline, elimin altına koyuyorum şimdilik. O arkaya koymuyorum. Şimdi şu Aras'ın telefonu şarjı takmak istiyorum da telefonun şarjı yok. Hatırlıyorsunuz değil mi? Benim telefonum. Bunu da vlog çekmek için almıştım. Ya Nigar Aras'ın bildirimi de gelmiş. Bu devirde olacak şey mi? Ona çeyrek var. Evet. Şimdi şurayı bir düzenleyelim. Akşamları çünkü serin olunca annem burada uzanıyor, vücudunu dinlendiriyor. Başka türlü zaten vücut gitmiyor yani. Dinlenmek şart her türlü. Ay. Günlerden cumartesi. Hafta sonunun ilk günü. Hı. Dün şeyi konuştuk kardeşim buradayken, annem, kardeşim, ben. Bu tatil meselesini onları göndermek istiyordum ya, annemle babamı biraz dinlensinler diye. Babamın da geçen hafta doğum günüydü ve hem doğum günü hediyesi geçmiş de olsa. Ama babam da şey diyor, kızım şimdi çok yoğunum ben diyor. Yani öyle iki günlük izin kullanabilecek durumda değil. Ondan dolayı e, onlardan haber bekliyorum. Ne zaman okey derlerse ödemelerini kendileri yapacaklar. Ben otel ayarlayacağım. Otel tecrübesi en çok bu ailede bende olduğu için ufak tefek gir çıkla. O yüzden onlara güzel böyle rahat edebilecekleri dört yıldızlı bir yer bulacağım. Güzelim benim, aşkım benim. Senin başına neler geldi. Artık seninle vedalaşacağız. Toz içinde her yerini silmem lazım. Of, dün kayınvalidemle de konuştum. Annemle de konuştum. Aşkım. Neyin? Lastiğini görmedim anneciğim. Ya yenisini tekrar alacaksan niye satıyorsun bunu? Eğer garanti verdiyse Ahmet Bey biraz daha kullan dediler. Bilmiyorum, o kadar kararsız kaldım ki aslında o kadar nettim ki satacağım yani. Bundan bu bana şey getirmedi, hayır getirmedi, olmadı yani. Evet bir yıldır biniyorum ama çok fazla benim başıma arttı bu motor. Üzüldüm yani, çok gönlümce almıştım. Hani kırmızı renk, üç tekerlekli, rahat kullanabiliyorum. Denizime gittim geldim, ne bileyim bir sürü şey ama e, sonuçlar hep üzdü beni. Ondan dolayı da birazcık şey yapmak istemiyorum açıkçası. Gerçi sıkıldınız artık biliyorum, kaç gündür motor muhabbeti ama e, ne yapayım yani, işte gerçekler bunlar. E, askıya aldım gibi. Yani akü, aküleri biraz şişmiş. O da zaten benim kullanım hatamla kaynaklanıyor. Akülerini değiştireceğim ama aküleri de şimdi dört buçuk milyar e, lazım. O da nakit istiyor. Kart falan da geçerli değil. Ya, o yüzden bakacağız, bir ortasını bulacağız Allah'ın izniyle. Şimdilik yürüyor, gidiyor. Gidiyor vaziyetteyken birazcık kullanacağım. Ah.
Nettim aslında. Öyle işte ailelerim, ailelerimle konuşunca aile, ailemdekiler de işte ne bileyim. Ben genelde böyle bir karar alırken hep danışırım. Annem olsun, kayınvalidem olsun. Herkesle konuşurum, herkesin fikrini dinlerim. E, diyorlar ki yani bunu satacaksın, tekrar ikinci el motor alacaksan neden bunu satıyorsun? Zaten beynini her şeyini sıfıra çıkardın. Bir de şimdi akülerini yenileyeceksin. Ondan sonra zaten tertemiz olacak. Fabrika çıkışlı olacak. Ama yani siz de gördünüz. Şarja takıyorum, stop ediyor. E, huyunu da anlamıyorum, suyunu da anlamıyorum. Dün Ahmet Bey dedi ki ben artık dedi bununla dedi kanka oldum motorla. Artık huyunu da öğrendim. Sen bunu kullan. Sadece aküsünü ne zaman değiştirebilirsen değiştir. Akü sana gene sorun yaratacak. Aküden de oluyor olabilir. Falan filan yani bayağı kafam karışık bu konuyla ilgili. Motor tecrübesi olan varsa da yazabilir. Bana bir yol gösterebilir. Nigoş hani dijital motor özellikle ama şimdi benimki elektrikli ayrı, dijital olması ayrı bir şey. Ee, evet elektrikli yani akülü olup şeyli olanlar var. Ee, siz söyleyin adını. Manuel yani anneminki gibi. Böyle anahtar kontakla çevirdin git ama benimki uzaktan kumandalı olduğu için dijitale giriyor ve sıkıntılı, biraz nazlı. Öyle yani bebişlerim. Her konuda her şeyle ilgili Rabbimden hayırlısını dilediğim ve beklediğim, istediğim gibi bu konuda da Rabbim inşallah hayırlı olanı hayırlı yol seçmemi göstersin bana. Çünkü o böyle hayırlı olan yol her zaman bana bir tılsım gibi içime geliyor. Yani e, bir anda geliyor. E, evet bazı kararlar vardır mutlaka hayatımda al, al, aldığım kararlarda bayağı düşündüğüm, üzerine bayağı ölçüp tarttığım. Şimdi bu motoru da böyle spontane satıp da e, bu kadar masraf ettikten sonra e, sattıktan sonra da o da sonu pişman olmak da istemiyorum. Ailelerimdeki bireylerin işte fikirleri de benim için önemli. Kayınvalidem bir yandan diyor ki e, kızım eğer motorcu garantisini veriyorsa hani artık kullanabilirsin, sıkıntı yok, aküsüne baktır diyorsa kullan. Ee, yok gene böyle olacaksa da yani çok başını ağrıdı. O da hep şahit oldu. Hep motor kapının önünde bozuldu. Hep kaldı, çektik. Yusuf o kadar strese girdi. O da bir anne olarak ister istemez üzüldü bizimle beraber. O da stres yaşadı. O da diyor ki yani gene aynı şeyler de yaşanacaksa elden çıkar yani yapacak bir şey yok. Ama ben tabii ki tamamen eğer satacak olursam benden bunu alacak kişiye çok dürüst olacağım kesinlikle. Çünkü huyunu suyunu da anlatmam gerekiyor. Yeni alan insan da e, yarı yolda kalsın asla istemem. Ben o konularda hep netimdir, açığımdır yani. Öyle motor konusu bu. Günümüze başladık. Ee, dün akşam kapanışa kalmama rağmen kendimi yorgun hissetmiyorum. Gece bir, bir miydi, bir buçuk muydu uyuduğumda.
Ee, kayınvalidemle gittik, oturduk. Ondan sonra işte Yusuf biraz yanımızda oturdu. Sonra Yusuf erken, bir, bir tık daha erken gitti, yukarıya çıktı. Duşmuş aldı, dinlendi. Dün çünkü kemer bizi iki gündür kemerdeydik biliyorsunuz. Kemer bizi bayağı yordu. Ayaklarımız falan ağrıdı. Ama bugün ona rağmen iyi hissediyorum. Ee, dün kemere gitmişken kuyumcuya şeylerimi bıraktım. Benim bilekliğimin zinciri kopmuştu. Ee, ondan sonra yüzüğümün taşları düşmüştü. Ve bu bileğimde çeyreğim vardı benim. Hatırlıyorsunuz, siyah ipten YouTube paramlı çeyrek almıştım kendime. Bir bilezik sağlam durumda, bir şey yok Allah'a şükür. Ee, onları verdim kuyuma, e, tamire verdim. Bugün eğer öğlen arası e, kuyumcu dedi ki gel al dedi. Ama ben gidebileceğimi zannetmiyorum. Yani annem de yok çünkü öğleden sonraya kadar gelmez, büyük bir ihtimal gelme dedim çünkü ben ona. Ee, Yusuf'u gönderirim artık, hani araç sorunumuz da olmadığına göre motora bindin gittin yani, çabuk on dakikada gittin on dakikada geldin. Ee, onun da tabii boşluğu olursa e, kuyumcuya gidip tamirden tamire bıraktığım eşyaları, şeylerimi, e, altınlarımı falan aldıracağım. Yüzükler taş doldurulacak. Bilekliği de e, gelince anlatsam aslında, göstererek anlatsam daha iyi olacak. Çünkü çeyrekle bilekliği birleştirdim. Şey yaptım, e, zincire bilek, o siyah kordon yerine, kolumdaki çeyreğin kordonu yerine o altın bilekliğimi taktırdım. Yani altın bilekliğimin içinde çeyrek olacak. Yani şeklinde gelince zaten gösteririm size. İkisini birleştirdim anlayacağınız. Neyse, ben şimdi bir yandan iş yap, yapıyor, yapmaya çalışıyorum. Dikkatim de dağılmasın. Çok çok öpüyorum sizleri. Çok çok güzel bir gün, çok güzel bir sabah diliyorum. Müziğimi de açayım şöyle bol enerjikli, neşeli neşeli. Daha kahvaltı da hazırlayacağım. Benim beyleri doyuracağım. Ben yalnız olunca biliyorsunuz hiç kendime kahvaltı falanla uğraşmıyorum ama beyler gelince hafta sonu kahvaltısı, aile kahvaltısı diyelim. <laughs> Babam dün adaçayı getirmiş. Adaçayı mı bu? Aynen adaçayı. Severim daha tadını. Tütsü gibi diyor ki her sabah kızım diyor. Bu nazara da kem göze de güzel berekete de iyi geliyor dedi. Ee, böyle tütsü gibi yakıp hem kendi başının üstünden geçiriyormuş. Tabii kiminiz şey diyeceksiniz, batıl inanç. Kiminiz diyeceksiniz ki saçma sapan bir şey. Kiminiz diyeceksiniz ki evet gerçekten var böyle bir şey ama ne bileyim, babam bir ritüeli olduğu için her sabah yapıyormuş. Diyor ki öyle yapıyorum, satış yapıyorum, günüm güzel geçiyor. Bilmiyorum, belki bir enerji, enerji. <laughs> O yüzden yaktım şöyle küçük bir dal, tüttüre tüttüre dükkanı gezdirdim. Kendi başımdan aşağı şöyle üç kere gezdim. Başımdan üstüne şöyle üç kere şey yaptım. Ee, aslında e, her şey Allah'tan gelir tabii ki. Her şey iyi e, Allah bilir, Allah kontrol eder. Ama neden olmasın? Bu da bir tütsü gibi bir şey diye düşünebiliriz. Anneciğim bu nazara karşı böyle. Deden söyledi dün, getirdi deden adaçayı. O yüzden yaktım bebeğim. Benim babam yani. Şimdi şurada galiba, ama bu yangın çıkarabilir. Nasıl bıraksak ki? Dalı söndü zaten. Yaprağı yandı. Dal, dalında söndü. Tamam. Bu inşallah sönmüştür. Emin olalım da gene de.
Hı, tamam, yere atalım, ne olur ne olmaz. Şimdi burada temizler var, katlanacak, kurumuşlar. Ee, ben hızlıca kola dolabımı doldurdum. Elimde olan malzemelerle daha siparişler gelecekti. Sipariş verdik. Teslimat bugün yapılacak. Annem benim bu güzelliğimi bu köşeye almış. Ne de güzel olmuş. Evet, çayı demledim. Ondan sonra bulaşıkları yerleştirdim. Maden sularını falan dizdim. Şu çöpe gidecek. Şöyle bir dal daha getirmiş ada çayı. Koydum buraya. Ondan sonra şu şişe su doldurayım bunu. Aslında şey göstermeye, ada çayını göstermeye açmıştım kamerayı. Hoppala. Ay, şu çöplerin başlıkları yıkanacak. Oh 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 oh, sabah sabah kaşarlı gözleme ne de güzel olur. Müşterim var. Üç tane kaşarlı gözleme istediler paket. Şöyle bekliyorlar. Kahve verdim onlara. Üç tane gözleme yaptım. Hepsini aynı pakete koyun lütfen dediler. Ondan dolayı soğumasını istiyorlarmış. Size de göstereyim dedim. Acaba biz de mi sabah sabah gözleme yesek? Güzel olur. Yanında acıka sostan koydum. Normalde gözlemenin yanına pek bir şey koymuyoruz ama ben ikram etmek istedim. Afiyet olsun yiyene. Şimdi el bezi çıkardım da. Şunlar da bir yandan kurtarıcı oldu ha. Askılık gibi. Neyse. Ne yapıyorum? Kaşar rendeledim. Diyorum ki acaba bu e, kaşarın tasını değiştirdim. Kapaklı e, saklama kabımız vardı. Onun dibindeki artık son kaşarı zaten şeye kullandım. E, dünden e, rendelenmiş kaşarı. Kaşarlı gözlemeye kullandım. Son kalan buydu. Bunu da bu tabağa aldım. Şey yapacağım. Siz söyleyin kızlar adını. E, omlet. Kaşarlı omlet yapacağım. Buraya üç tane yumurtamı çıkardım. Bunu kırıp karıştırıp böyle iyice kızgın tavada kahvaltıya pişireceğim. E, avokado vardı yarım. Üstü artık kabuklanmaya başlamıştı. Güzel sağlam yerlerini aldım. Avokado, annem ıspanak yemeği yapmış. Ne zaman yaptı bilmiyorum. Biz gerçi iki gündür doğru düzgün burada olmadığımız için bayılırım. Sabah kahvaltıda yenir mi diye sormayın. Gördüm mü hayır demem. Domates, salatalık dilimledim. Peynir çıkardım, zeytin çıkardım. En son artık herhalde birazcık şu e, şeylik, e, sosluk e, külahlar var ya kızlar, bunlar pratik oluyor. Hem tabak kirlenmiyor, bir şey kirlenmiyor. Annem metrodan almıştı şöyle bir kutu. Küçük külah. Dün çocuklara hem dondurma koydum. Aslında bu dondurma külahı değil. Bu reçel, işte ne bileyim bal falan e, kutusu. Ee, en son artık yumurtayı falan kırdıktan sonra Yusuf'a da bir arayayım. Müşterisi var mı yok mu bilmiyorum. Ona göre de buna birazcık balı koyacağım. Biraz da tereyağı koyacağım. Tamamdır. Daha ne olsun kahvaltıda. Bir de omletimiz var. Kahvaltılık malzemeleri hazırladım. Şimdi e, diyorum ki bir tane kaşarlı gözleme mi yapsam ortaya? Sonra dedim ki Nigoş zaten yumurta kıracaksın kaşarlı. Bir de kaşarlı gözleme. Ya da belki de yumurta kırmam, gözleme yaparım.
Bakarım yani kaşarlı gözleme de yapabilirim. Ondan sonra burada kıymamı çıkardım. Dün kardeşim kasap alışverişini yapmış. Burada da kuzu e, şey var, şişlik varmış. Bunlar küçük küçük kebaplık. İşte mesela saç kavurmaya, ondan sonra et soteye, onların ölçüsüne göre annem bunları dilimleyecek. Bana dedi kızım dedi, sen elleme. Ben şimdi bu poşeti yırtılmış, sadece eti kurumasın diye poşetini değiştireceğim. Kabını değiştireceğim. Eti çıkardım. Dolabı yerleştirdim. Şunlar dolaptan çıkanlar, duruladım, makineye koyacağım. Ee, işte ne bileyim ufak tefek domates kalmış, soğan kalmış, onları falan hepsini attım. Dolabı bir düzenledim, şöyle bir boşalttım. Şurada çorbamız var. Burada e, naneli yoğurdumuz var. Şeyin üzerine koyuyoruz zaten, mantıların üstüne. Burada soyduğum sarımsaklar var. Ee, burada çiğ börek hamuru dün yoğurmuştum. O var. Burada bulgur pilavı var. Kebapların yanına kullanıyoruz. Burada da kıymam var. Kıymaların genelde ağzını kapatmıyoruz. Çünkü sulanıyor kızlar. Onun dışında her şeyin hemen hemen ağzı zaten kapalı. Aşağıda soslarımız var işte, kahvaltılık e, reçellermiş. Yoğurt. Şuraları falan boşalttım. Rafları sildim. Sebzeleri aşağıya koydum. Tabii pazar alışverişi yapılacak. Bayağı eksik marul falan var. Şurada işte iki tane peynir tasım var. Şurada mantar var. Şurada kepekli un. Annem onu kullanıyor. Buraya falan hiç el sürmedim açıkçası. Orası e, şimdi daha fazla kendimi oyalamadan kahvaltı işini halledeceğim. Soğanı sık, sıkacağım. Soğan zaten yeterince suyu sıkılmış da yine de iyice böyle suyun, suyunu alıp şey yapıp e, kıymamı karıştırıp onu hazırlayayım ki harcım hazır olsun. Ondan sonra mantı hamurunu dünden zaten yoğurmuştum. Kocaman bir mantı hamuru. Belki de sizinle de yoğurmuş olabiliriz. Vlog çektim mi bilmiyorum. Ee, bu pembe tası niye kullanacağım? Ee, kıymaya kullanacağım. Kıymaları karıştırdıktan sonra, harç hazır olduktan sonra buraya koyacağım. Gene ağzı kapalı olmayacak şekilde dolaba iteceğim. Mantılarıma oturacağım. Ama önce bir karnımızı doyurmamız lazım. Ondan önce de artık şuna, madem soğana elimi soktum, bu şeyi hazırlayayım. Bir yanım diyor ki Nigoş sen eti kendin doğrayabilirsin. Sonra diyorum ki yok, annen sana özellikle dedi ki elleme. O yüzden onu poşetleyip dolaba kaldıracağım. Zaten hani oyalanmamam lazım. Çünkü gelir gelmez mantıya oturmam lazımdı. Mantımız yok. Mantı yok yani. Son zamanlarda yaşadığımız sıkıntı. Hep aynı şey biliyorsunuz.